Şu an Denizli C H P'den MerkezEfendi Belediye Başkan Adayı Arif Balkanay ile birlikteyiz. Efendim, çok yoğun bir çalışma dönemi geçirdiniz. Bununla ilgili duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ee, yani bir tatlı bir mutluluk var.
Evet.
Ama e, biz görevimizin bilincindeyiz. E, çok e, keyifli bir süreçti. E, Cumhuriyet Halk Partisi açısından, e, Denizli örgütü açısından e, bence tarihi anlardan e, birisiydi. E, çünkü uzun yıllar sonra bir yerel yönetici adaylarımızı biz tüm üyelerimizin e, görüşüne e, başvurarak e, oluşturmuş olduk bir. E, bir diğeri de e, MerkezEfendi Belediyesi e, ilk defa kuruluyor. Yani dolayısıyla önümüzdeki seçimlerde biz bir ilki yaşatacağız. Dolayısıyla tarih yazıyoruz. Her anlamda e, o tarihe tanıklık ediyoruz. E, kendi adıma e, bu tarihi süreçte e, bu tarihi yazan aktörlerden birisi e, olmayı e, görmüş olmam e, müthiş bir mutluluk zaten. E, umarız e, süreç hep e, böyle devam eder. Ki hafta sonu herhalde siz de vardınız, gördünüz. Yani tam bir panayır e, havası vardı. E, işte yani işte bu. Yani demokrasi kültürü işte bu. Hele hele yerel demokrasi işte tam da bu. E, korkmayacağız. Yani insanlarımızdan, halkımızdan, şu anda ülkeyi yönetenlere özellikle söylemek istiyorum. Korkmayacağız. Yani, yani güveneceğiz halkımıza. O, o sağduyu e, bilin ki en doğru kararı üretiyor zaten. E, çünkü bu kentte örneğin birlikte yaşıyoruz. Bu ülkede birlikte yaşıyoruz. E, dolayısıyla birileri adına birilerinin e, karar vermesi artık bu çağda e, pek doğru değil. Sadece sandık demokrasisiyle bu işler olmuyor. Herkesin fikrini almak gerekiyor. Ortak akılla hareket etmek gerekiyor. E, bunun için de daha başından bunu dillendirenlerin bunu uygulaması gerekiyor. Geçtiğimiz hafta sonu yaptığımız tam da buydu. E, bu açıdan çok mutluyum. E, çok değerli üyelerimiz e, Merkez Efendi'nin e, bayrağını şu anda bana teslim etmiş durumdalar. Ben o bayrağı büyük bir özveriyle, büyük bir kararlılıkla e, otuz Mart e, akşamına kadar taşıyacağım ve e, hep birlikte çok değerli halkımın da katkılarıyla e, biliyorum ki MerkezEfendi Belediyesi'nin, yeni kuracağımız MerkezEfendi Belediyesi'nin burcuna o altı oklu bayrağı dikeceğim. E, bundan kesinlikle eminim. E, bu konuda daha şimdiden tüm partililerime, tüm halkıma gelin e, bu ortak davaya dahil olun, öznesi olun, benimle birlikte olun diyorum.
Bundan sonra Denizli için nasıl bir yol alacaksınız? Kısaca bahsedebilir misiniz?
Aslında e, şu anda söylediklerim tam da o yolun e, ipuçları, e, açılımı. E, asla bugüne kadar e, mış gibi yaşamadım. Bundan sonra da mış gibi yaşamayacağım. Yani ne diyorsam hayatta, sokakta aynı şeyleri uygulamaya çalışacağım. Neyi uyguluyorsam da onu söylemeye çalışacağım. E, klasik bir politikacı kimliği gö- görüyorsunuz. Bende yok. E, Sahte ilişkiler, sahte davranışlar bana uzak. Dolayısıyla aslında halkımızda da uzak. O zaman biz çok sahici ilişkileri birlikte örebileceğiz. Yarınlarımızı birlikte örebileceğiz. Bu açıdan da yapacağım tek şey var. O da bizzat işte Merkezefendi'de halkımla birlikte olmak. Yani belli zaman aralıklarıyla onlarla çok kısa zaman sürelerinde birlikte olmak yerine çok uzun zaman dilimlerinde dertlerini dertleşmek. İşte varsa sorunlarını birlikte ele almak ve çözümü de yine birlikte bulmak için sürekli alanda olacağım. Şimdiden bilin yani otuz Mart'tan sonra inşallah işte Allah'ın izni halkımızın da desteğiyle MerkezEfendi Belediye Başkanı olduğumda e, vallahi kahvelerimizi belediye binamızdaki makam odasında değil de herhalde işte mahallelerdeki kahvelerde içeriz. Bu röportajları, bu sohbetleri inşallah o günlerde oralarda yaparız. Çünkü önemli olan hayatın içerisinde sürekli bulunabilmek. Ancak o zaman hayatı birlikte değiştirebiliriz, dönüştürebiliriz. Ancak o zaman işte Merkezefendi'de mutlu insanları birlikte yaratabiliriz. Bu konuda kararlıyız. Hep birlikte başaracağız umuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınıza başarılar diliyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum.